135. Mezmur. Rab'be övgüler sunun. RAB'bin adına övgüler sunun. Ey RAB'bin kulları! Ey sizler, RAB'bin tapınağında, Tanrımızın tapınağının avlularında hizmet edenler! Övgüler sunun. Rab'be övgüler sunun. Çünkü Rab iyidir. Adını ilahilerle övün. Çünkü hoştur bu. Rab kendine Yakup soyunu, öz halkı olarak İsrail'i seçti. Biliyorum, Rab büyüktür. Rabbimiz bütün ilahlardan üstündür. Rab ne isterse yapar. Göklerde, yeryüzünde, denizlerde, bütün derinliklerde. Yeryüzünün dört bucağından bulutlar yükseltir. Yağmur için şimşek çaktırır. Ambarlarından rüzgar estirir. İnsanlardan hayvanlara dek Mısır'da ilk doğanları öldürdü. Ey Mısır, senin orta yerinde Firavun'la bütün görevlilerine belirtiler, şaşılası işler gösterdi. Birçok ulusu bozguna uğrattı. Güçlü kralları öldürdü. Amorlu kral Sihon'u, Başan kralı Og'u, bütün Kenan krallarını. Topraklarını mülk, evet mülk olarak halkı İsrail'e verdi. Ya Rab, adın sonsuza dek sürecek. Bütün kuşaklar seni anacak. Rab halkını haklı çıkarır. Kullarına acır. Ulusların putları altın ve gümüşten yapılmış insan elinin eseridir. Ağızları var, konuşmazlar. Gözleri var, görmezler. Kulakları var, duymazlar. Soluk alıp vermezler. Onları yapan, onlara güvenen herkes onlar gibi olacak. Ey İsrail halkı! Rab'be övgüler sun. Ey Harun soyu! Rab'be övgüler sun. Ey Levi soyu! Rab'be övgüler sun. Rab'be övgüler sunun, ey Rab'dan korkanlar. Yeruşalim'de oturan Rab'be Siyon'dan övgüler sunulsun. Rab'be övgüler sunun.